Büyük ısrarı sonrasında Fury versus abumashal üç saniyede araç fight'ı videosunu izliyorum ama ee, burada şöyle bir durum var aslında. Yani iki tane streamer'ın fight olduğu için eşit şartlar gibi görünen bir olay. Yorumlayacağım. Umarım güzel bir videodur. Umarım izlerken zevk alırsınız. Başla bakayım. Bu arada eski bir olay mı bu? sekiz. Oo. Oo yeni. Vay, hadi bakalım. Hadi bakalım. Okey. Tamam. Aa şey mi? İki gözden birden mi izliyoruz? Mükemmel olay. Bak böyle şeyleri severim ben. Bana bunları yollayın işte.
Muza abi.
Yorumlarda bunları yazın işte bana.
Ersin abi uçak gitti.
Oo.
<laughs>
Uçak gitti. <laughs>
Uçak gitmemeliydi be.
Ben aşağıda uçağı göstereceğim abi.
Bakın.
<laughs>
Kim diyor onu? Aşağıda uçağı göstereceğim diye. Bir, ben de bir kere uçaklarını almıştım. <laughs> Ersinlerin e, flexible galiba. Ben seninle görüşeceğim falan demişti. Düşmüştü. <laughs> Diss atmıyorum, yanlış anlamasın. Kendilerini çok sevip oyun da oynadık Valorant'ta. Kendilerine kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu iddialı söylemlerden bir şey çıkacak ama. Bu iddialı söylemlerden bir şey çıkacak, ben bekliyorum. Hadi bakalım. Musab mı diye? Ha, sorry, tamam. <laughs> Okey abi. Hadi bakalım. Chat, bizim chat çok hakim ya Fury timine.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hala bizleri takip etmeyen varsa arkadaşlar takip etmeyi unutmayın adamım. Memo burada mısın?
Geliyor.
Buradayım kanka.
Tamamdır.
Let's go.
Attı abi.
Atlıyorum.
Yayından dolayı galiba. Yayın kaydı olduğu için bir tık kasmalar ondan
Bir solo
A'da da
geliyor galiba.
var. Bir de ekip aynen.
dört var.
Bir dörtlü var.
Evet. Dörtlü buraya mı geliyor?
Aynen. Bizde bir problem yok yani chat.
Başka yere gidiyor abi bunlar. Sanki ama bot yerine gidiyor galiba.
Ee, sağa doğru açıldı gibi. Sağa doğru açıldı.
Lan nereye gidiyor? Nova galiba.
Bilemiyorum. Ya şu renk de hiç güzel değil ha.
Abi çıkacaktık biz. Kör oluyorum ben ya. Kör gibi oyun oynuyorum.
Süre yoktu ki.
Kimse yok değil mi?
beş altı saniye vardı herhalde.
Yok kimse yok.
Var var.
Kanka ee, aa, soldakiler botçuklar.
İkili geliyor. Üçlü geliyor. Üste üste. Yok abi paraşütü var.
Üste bir tamam üstte bir tane evet.
Paraşütü var.
Sola geldi. Musab önünde.
Nerede? Nereye indi?
Önünde.
Abi bu ne sessizlik? Nerede bu millet? elli kişi var ha.
Araba geliyor abi. Araba geliyor.
Nerede?
Duvar sağda.
Kovalasana Ersin abi. Yapıştır.
Ya büyük ihtimal şey ya, evlerde bekleniliyor.
Bana loot lazım. Aa geliyor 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 bize geliyor.
Flexible. Flexible.
Ay canım gitmedi ya.
Çok tehlikeli bir adam abi. Çok tehlikeli bir adam.
Keşke biraz canım gitseydi.
Abi bir tane mi alabildim?
Oh.
Kim kalsın
Geri git.
Valorant'ı da iyi oynuyor bu arada Flexible. Deneyimledik yani.
Abi sınırsız siz atıyorum buraya.
Sakin, sakin.
Sınırsız.
Ya canı fulluyorum.
Ama bir boost bas fullüyor zaten. Can gitti.
Bak Memo orada bayılıp ölürsen karışmam.
Kanka bu adamların
<laughs> Maşal gözünden.
شباب اليوم البث احزر شو برعاية تركية، بدي شيل تركي، bot، لاعب، منوب، آه، كمبر، آه، بشيش، آه، اي شيء لازم يبلع.
Okay. Bu bu tavır niye? Çeviri doğruysa tabii, Arapçam yok. Bu tavır niye? Tüm Türklere tava atıyoruz. Neden? Ne yaptı oğlum Türkler size? Çok garip insanlar var ya gerçekten. Ama rahat oturuşu var. Ee, umarım başına işler açılmaz o rahat oturuştan. Abumashal Bey.
اليوم طاوة. ثواني نفتح الأول.
جاهزين؟ شباب
أيوه
أيوه
ولا ولا
محمد أعطيهم الإشارة بلاش يبعروها.
في flare انضرب.
آه شباب.
Enemies ahead.
طلع العدد يا زلمة.
بس لك فيوري ارسن هسه حبة اوم.
تخليه اي.
بدون اياه بدون اياه خلينا نعمل حالنا أفكار على ماشي.
هو از يعني انت فاهم شيء؟ أنا في سخرية من الموضوع، فهمت علي اي شيء؟ مش حلو الإشي.
Ersinler aslında kolay oyuncular. Sadece ekip oyunu iyi oynuyorlar. Yanlış. Çok yanlış. Büyük bir yanlış. Fury ekibi e, tek tek bireysel one man squad çok rahatlıkla oynayabilecek oyuncular. Bence. Şu an o takımda yok ama Sezar favorim. <laughs> Çok beğeniyorum Sezar'ın ben oyunculuğunu.
علي اي شيء مش حلو الإشي. لا قد سيارة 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 سيارة.
Enemies ahead.
Basit oyuncular abi ya.
Really؟
كيف ما طختش عليهن يا زلمة؟ بس
السيارة طلعت على الرج.
شيبس.
Araç çukurdan çıktı diyor. Halbuki high ground onlarda. Bir daha izleyelim. Yani bu, bu karşılaşmada dezavantajlı olan Fury ekibi. Fury ekibi.
لا قد سيارة
Görüyorlar da.
سيارة سيارة سيارة.
Enemies ahead.
Ateş geldi. Burada hala ateş yok. Rahatları da yerinde. <laughs> Arkadaşlar hala oturuyorlar bak. Dışarı çıkan da yok.
شيت.
Really؟
كيف ما طختش عليهن يا زلمة بس الله
Really?
السيارة طلعت على ال ridge.
فرطوني
Fucking really man. Fucking really.
شوف دمهم.
يلا يلا يلا
مدمجين بس مش full يعني.
آه ال ping عند أربعمية.
حبيبي والله.
آه
Canları çok azdı. Timden birinin hasarı otuz altı.
والله
شايف أخرت المهايطة. <laughs>
<laughs> والله fight فاشل.
Ready ready
يا الله شو بكره هال fight يا زلمة.
وشرفي لو اورجيك ال ping.
لعن الدياك يا زلمة.
ready.
لا المشكلة انه أنا الشوفير اللي
إيه استنى، شو هاي يا زلمة؟ دخيل الله يا زلمة.
اشنع إشي موتة الشوفير أول واحد بصف team هيك فعلا.
في س... في سيارة قدامنا رج نزلت وردت طلعت.
بالضبط كان في ridge صغير هيك.
هذا اللي صار. أيوه هاي.
<laughs>
ثواني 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 بشرف. أعض يا زلمة.
يا الله الحظ يا زلمة، ما قديش fight سيارة عاد أنا.
والله آه، بس هو
هذا والله جاي ياخذ الفيو.
والله شفت أنا، انت بتعرف شو اللي صار معي؟ شو السيارة مش في spawn بيكون على الشارع.
آه
أنا ما شفت السيارة الا محل ال spawn.
Bu açıklama gereği de işte hafife almaktan. Yani senden iyi bir takım olabilir. Senden daha konsantre olabilirler. Şansları daha yaver gidebilir. Bunları niye göz ardı edip bu kadar disli konuşmuşlar anlayamadım.
يا زلمة فرطوني أنا أول واحد.
انت أول واحد وأنا الأخير. بس نوكت واحد، أنا نوكت واحد
ما هو ما هي طلع، ما هو لو لا ولا واحد
لا ما هو كنت دمجوا دمجوا في ثلاث مدمجين.
ولا واحد تنوك.
ولا واحد.
لا.
في عندهم عيد، آه اليوم عندهم عيد راح يكون.
Bayram var mı? Yok la, sizi vurdular hemen döndüler başkalarını vurmaya başladılar. <laughs>
<laughs>
يا باي الحظ.